Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karne gününden hepinize özel bir tane üç milyondan fazla kişinin düştüğü tuzağı gösteriyorum hemen. Ve mat oldukları E dört, E beş karşılık verir. At F üç, piyon F altı, hata hamlesi, çok büyük hamle hatası ve at alır E beş. Piyon buraya alırsa burada bir kale kaybeder veyahut da mat. Vezir H beş tarafa piyon böyle yaparsak kale gider oraya aldıktan sonrasında. Bu yüzden şahın oynaması gereken yer burası. Vezir alır E beş. Şah kaçar. Fil buraya. Şah oraya. Vezir buraya. Şah oraya. Yani neredeyse her şey şah üzerine kurulu. Piyon oynar D dört. Tek hamle fil buradan şah çektiği için G beş tutmak zorundalar. Veyahut da vezir verecek. Burada H dört. Fil buraya kaçar. Bu bunu alır. Şahın zorunlu hamlesi vardır. Orası da burasıdır. Vezir burası ve mat oldu. Arkadaşlar umarım gördüğünüz gibi şu anki yaptığım taktiği beğenmişsinizdir. İnşallah turnuvalarda kullanırsınız. Karne gününde ne aldıklarınızı söyleyin. Ben takdir aldım. Umarım herkes takdir almıştır.